Merhaba değerli takipçilerim. Bugün size sizin uzun zamandan beri kim olduğunuzu tanıtın, ne olduğunuzu tanıtın diye dediğiniz için size bu videoyu çekmek istedim. Ben e, İstanbul doğumluyum. İstanbul Yeşilköy doğumluyum. Doğulu bir baba ve İstanbullu bir anneden doğmayım. E, hayatımın bir bölümü İstanbul'da geçti. Ve e, okullarımı da e, Yeşilköy'deki okullarda bir kısmını okudum. Yani İstanbul içinde her şey oldu. E, öyle söyleyeyim size. Bir kardeşim var, yeğenlerim var, dayılarım, halalarım, amcalarım, büyük bir sülale. E, bir oğlum var. E, oğlumdan bir kız torunum var. İrlanda'da yaşıyorlar. E, ben de Türkiye, Amerika ve Ukrayna arasında yaşıyorum. Ee, bir havayolu şirketinden emekliyim. Öyle söyleyeyim size. Ee, ve bir yabancı vatandaşlığım, bir de oturumum var. Öyle söyleyeyim size. Böyle orta halli bir kimseyim. Türkiye'de İstanbul doğumlu olmama rağmen deprem nedeniyle Türkiye'ye geldiğim zamanlar kendimi güvende hissetmek, hissetmek istediğim için Ankara'da iki bin on beşten beri Ankara ikametgahlıyım. Yani Türkiye'ye geldiğim zamanlar ben direkt Ankara'ya geliyorum. Öyle söyleyeyim size. Ee, şimdi tabii e, hayat e, önce bilmiyorsunuz. Hayatın provası yok. Öyle söyleyeyim. E, ve hayatı yaşamaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi e, emekli bir kişi olarak zaten orta gelirli bir insanım. Eşim yıllar önce vefat etti. E, bir şeker komasından aniden bir şeker komasına girdi ve vefat etti. Ondan sonra herhangi bir evlilik yapmadım. Evlilik düşünmedim. Ama her yerde e, eşim olmadığını belirtmiyorum. Çünkü o zaman başka başka yerlere gidiyor işler. Ondan dolayı zaten bana kapalı kutu derler biliyorsunuz. Daha önceki bir vlogda söylemiştim. Böylece ne, e, Türkiye'ye geldiğim zaman Ankara ikametgahlıyım. E, Ankara'da oluyorum. Yurt dışında, Amerika'da, e, New York ve New Jersey'de yaşıyorum. E, Ukrayna'da Ivano-Frankivska'ya bağlı Kolomiya'da yaşıyorum. Bu şekilde hayatımı devam ettirmeye çalışıyorum. <laughs> E, orta halli bir insanım. Zengin bir insan değilim. Ondan dolayı her şeyim gördüğünüz gibi orta halli. E, bu arada Nisan'da, pardon Mart'ın sonunda Türkiye'ye giriş yaptım. Ve Mart'ın sonundan beri Türkiye'deyim.
En son yurt dışında kalışım dokuz ay sürdü. E, aslında bazen hiç gelmiyorum birkaç seneler. Bazen e, bir sene içinde iki kere geliyorum. Yani kafama ne eserse, ama şu anda bildiğiniz gibi uçak paraları e, çok e, fiyatlı. Yani bir Amerika'ya gidiş gelişinizi düşünürseniz yılda iki kere gittiğiniz zaman falan büyük meblağlar. Çünkü bir bilet kırk bin lira aşağı yukarı. E, ben Türk Hava Yolları ile seyahat etmiyorum pek fazla. E, öyle söyleyeyim size. Söylemiştim. E, nedenini sormayın. Bir e, takipçim çok fazla bir reaksiyon göstermiş. İşte Türk Hava Yolları şöyle iyi böyle iyi. Kabul ediyorum Türk Hava Yolları'nın iyiliğini ama herkesin özel nedenleri vardır. E, herkes bilmekte serbest, bilmemekte de serbest. Üstelik ben Türk Hava Yolları ailesinden <laughs> gelen bir insanım. E, benim babam zamanından beri herkes Türk Hava Yolları'ndadır. Onun için e, öyle bir kötüleme gibi bir niyetim yok. Sadece e, düşüncemi ve yaptığım şeyi belirttim. E, ne yapalım? Şimdi herkes bir reaksiyon gösterecek diye biz yalancılığa başlarsak olmaz. E, düz bir insanım. Böyle giderlerim gelirlerim yoktur. İki lakabım var. Biri kapalı kutu, biri de e, Allah'tan tavsiyeli diye iki lakabım var. E, evet, Allah'tan tavsiyeli olduğuma inanıyorum. Çünkü çok zor zamanlar geçti hayatımda ve hep o beni böyle bir yere gelip e, düşecekken hep o beni geriye çekti, düşmemi önledi. Öyle söyleyeyim. Kırmızı çizgim önce Yüce Yaradan. E, dine inanmayanlara saygı gösterebiliyorum. Çünkü inanmayabilirler. Beni ilgilendirmiyor. Herkesin din anlayışı, hangi dine mensup olduğu, hangi ırka mensup olduğu beni ilgilendirmiyor. İnsanların hiçbir şekilde hiçbir şeyi beni ilgilendirmiyor. Ne dini, ne dili, ne ırkı, ne açıklığı, ne kapalılığı, hiçbir şey beni e, ilgilendirmiyor. Öyle söyleyeyim size. Ben her şeye iyi bir insansa okeyim. E, birinci çizgim Allah, yüce yaratan. İkincisi vatan ve bayrak. Vatan ve bayrak söz konusu olduğu zaman zaten ben ağlarım hemen. Öyle söyleyeyim size. Çünkü e, bilmiyorum, çok acı, aşırı şekilde e, e, ülkeme ve e, vatanıma bağlıyım. Öyle söyleyeyim. Zaten ben yurt dışına yerleştiğim zaman herkes çok şaşırmıştı. Öyle söyleyeyim size. E, bu arada e, kardeşim Türkiye'de yaşıyor. E, oğlum, torunum e, yurt dışında, e, İrlanda'da e, yaşıyor. Öyle söyleyeyim size. Ben de e, Türkiye, Amerika ve Ukrayna arasında yaşıyorum. E, bu şekilde hayatımı geçi-, geçiriyorum. Ben e, en son Amerika'ya gidişte Arjantin'e geçmiştim. Orada da zaten bir YouTube açmıştım. İlk YouTube tanışmam böyle olmuştu YouTube'la. Orada zaten söylemiştim, Aydın'da yerim var, muhakkak yaptıracağım e, diye ve e, dokuz ay, o YouTube'dan dokuz ay sonra gelip burayı yaptırmaya başladım. Ve gördüğünüz gibi zaten buranın serüvenini siz en iyi şekilde siz biliyorsunuz. <laughs> Evet, bu şekilde e, bir hayatım var. E, tek düze bir hayat. Yani e, şimdi arkadaşlarım bana diyor ki e, çok iyi, ne güzel, sen monoton yaşamıyorsun diyorlar ama bence e, insanların çok dağılmamasında fayda var. E, sizlere bir tavsiyem olsun. Yani e, tabii ki yurt dışı, yurt dışı ama şöyle hani öyle abartılacak kadar efendim işte her şey şöyle böyle, evet birçok şeyi avantajlı olabilir ama neticede insanın bir vatanı var. Yani bu vatan başka bir şey, anlatabiliyor muyum? Ben böyle arkadaşlarım var mesela yurt dışında, diyorlar ki anam ölse gitmem, bir daha geri dönmem diyorlar. Bunu da anlamış değilim yani <laughs> neden, niçin diye. Neyse, oralara girmeyelim. Şimdi bizim konumuz benle ilgili. Ee, evet, e, bir hava yolundan emekliyim dedim size. Ondan sonra herhangi bir çalışma hayatım olmadı. Biraz e, bir e, ortaklıklarım oldu. E, küçük çapta. E, bazen sürdü, bazen sürmedi. Öyle söyleyeyim size. Bu şekilde bugünlere kadar geldim. E, benim hayat prensibim doğruluk, e, neşe, sakinlik, e, böyle şeyleri çok seviyorum hayat prensiplerim arasında. Yani ben e, neşeli şeyleri seviyorum. İnsan duygularını ve insanları sömürmeyi hiç sevmiyorum. Öyle söyleyeyim size. Bundan sonraki YouTube'larımda savaşlar görebilirsiniz. Yani başkalarıyla savaşlarımı görebilirsiniz. Haberiniz olsun. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Neyse. E, evet işte böyle. E, yani basit, her insan gibi olan bir hayat şekli benimki. E, söylediğim gibi e, başka ilave edilecek ne var? İnsan hayatında ne olabilir? Gördüğünüz gibi karşınızdayım. Hayattaki en büyük zevklerim arasında Türk kahvesi var. Çay var. Yemek yemek var. Ee, Allah'a şükür sağlık problemim yok. Yani çok önemli sağlık problemleri taşımıyorum şu anda. Allah kimseye vermesin. Herkese şifalar, iyilikler versin. Zengin değilim. Ee, öyle söyleyeyim. Yani orta halli mi diyeyim artık size, öyle bir insanım. E böyle bu şekilde. Sen sigara mı içiyorsun? Anladım. Bir tane de bana verseydin de şurada tüttürseydim. Ha? Güzel olmaz mı?
Kendine Müslüman biri var burada da sadece kendini düşünür. Müslüman bu. Bu arada bir de sigara tüttüreyim dedim. Efkar bastı beni. Ee, <laughs> böyle kendimden bahsettiğim zaman efkar basar beni. Ee, öyle söyleyeyim size. Evet. E, bu arada tabii sigarayı kimseye tav-, tav-, tavsiye etmiyorum. Yani bakın bunu bilin. Hani e, ben sizin karşınızda içiyorum ama <laughs> yani e, herhalde YouTube'da gene en masum benim e, vloglarımdır. E, öyle söyleyeyim size. Neyse, yani gördüğünüz gibi kendi kafasına koyduğunu yapan, e, bugün burada, yarın orada yaşayan, e, herkese göre çok güzel. E, bana diyorlar işte monoton hayatın yok ama ben de aslında çok tasvip etmiyorum. Öyle söyleyeyim size. Çünkü hem çok karışıklık oluyor, hem e, yani bir sabah mesela ben kalktım, nerede uyandığımı bilemedim yani. Hangi, neredeyim diye bilemedim gerçekten. Böyle bakıyorum etrafa, birden yabancılaştı. Neresi burası? Hangi ev? Hangi şey? Neresi? Gerçekten birkaç kez öyle oldu e, bana. Ondan dolayı çok fazla dağılmamak lazım. Aslında insanlar ülkelerini terk etmemeleri lazım bana göre. Ben şu anda size yıllar önceden e, bir hayat yaşamış bir insan olarak, ülkesini terk etmiş, başka bir ülkeye yerleşmiş bir insan olarak e, bunu söyleyebiliyorum. E, çünkü gerçekten her şey çok zor oluyor. Yani burada kaldığınız zaman öteki tarafla bağlantınız zayıflıyor. Oraya gittiğiniz zaman burayla bağlantınız zayıflıyor. Yani sizi tanıyanlar da herkes de öyle bir kopukluk oluyor ki bakıyorsunuz onların hayatlarında bir sürü şey değişmiş. Sizin hayatınızda bir sürü de- şey değişmiş. Siz onları yakalayamamışsınız. Onlar sizinkilerini yakalayamamışlar. Böyle şeyler çok oluyor. E ben böyle şeyleri de aslında çok fazla sevmiyorum. E, ama buna rağmen e, <laughs> yani ailede ilk önce Türkiye'yi terk eden ve e, en çok ülke değiştiren insan e, benim. Hatta e, Almanya'daki kuzenimin kocası e, bir gün ben onu Japonya'ya yerleştim derse hiç şaşırmam demişti. E, Allah rahmet eylesin İbo eniştemiz. Evet, böyle bu şekilde yani e, istesem de istemesem de hareketli bir hayatın içinde olan e, ve plan programı fazla yapmayan e, bir insanım. Bundan sonra YouTube'a devam etmeyi düşünüyorum. E, birinci YouTube'u kapatmıştım. E, ama bu YouTube'u e, uzun süre devam ettireceğimi tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi bir YouTuber olarak karşınızdayım. Kahvemi içip sigaramı tellendiriyorum. <laughs> Ay vallahi. Bu benim hayatım bu. İşte bilmek istedikleriniz kısacası e, bir hava yolundan emekli, e, yani yurt dışında yaşayan, Türkiye içinde yaşayan, gördüğünüz gibi Allah'ın bir kulu. E, bunu bugün size söylemek istedim. <laughs> Evet, bu şekilde. Lütfen kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.